Ya. on gündür yayın yapmıyoruz ya.
Çok çılgın, bir o kadar da hepimizi yakından ilgilendiren çok önemli bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, kanalımızın en sevilen serilerinden biri olan Dalış serisinin yeni videosunu çekmek için bugün sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz Dalış serisinde masmavi denizlerde harika videolar çektik. Kaş'a gittik, uçak batığını çektik, tank batığını çektik, Çanakkale'ye gittik.
Hot hoş geldin.
Çanakkale Savaşı'nda batırdığımız savaş gemilerinin görüntülerini sizlerle paylaştık. Geçtiğimiz hafta sizler için Şanlıurfa'ya gidip Balıklı Göl'ün görüntülerini paylaştım. Yetmedi, Halfeti'deki batık şehri sizlerle paylaştık. Hepiniz çok sevdiniz, videoları izlediniz ama bugünkü videomuz öyle olmayacak arkadaşlar. Bugün Antalya'dan kalktık, ekiple birlikte İstanbul'a geldik ve şu anda Marmara Denizi'nin kenarındayız. Alışmış
Çok kötü bir görüntü ya. Görüntüye baksana ya.
olduğumuz o pırıl pırıl görüntüleri bu videoda izleyemeyeceğiz. Çünkü el birliğiyle Marmara'yı öldürdük.
Bu arada bunun sanırım şeyi bulunmuş. Ee, biri söylüyordu ya, bak bir bakteri bulunmuş. Sanırım bunun ee, azalması var. Bir üniversitede falan bir şey yapılmış. Tam detayını bilmiyorum ama
Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok kötü bir görüntü var. Sahip olduğu kötü görüntünün yanı sıra insanı böyle ara ara rahatsız eden bir koku da yayıyor müsilaj. Ama bu işin sadece görünen kısmı. Bir de denizin altında yaşanılanlar var. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar dalış kıyafetlerimizi giyeceğiz ve bu müsilajın içerisine dalacağız. Deniz altındaki yaşamı nasıl etkiliyor bunları sizinle paylaşacağız ve bundan nasıl kurtulabiliriz tüm detaylarıyla sizlere bunları anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Hepimizin müsilaj hakkında, deniz salyası hakkında duyduğu bir şeyler var.
az çok bilgi var.
Ama ne kadar doğru? Bu videoda sizlerle birlikte müsilajın ne olduğunu öğreneceğiz. Bunun oluşum sebeplerini öğreneceğiz ve bu beladan nasıl kurtulabiliriz bunları anlatacağız. En azından şu kadarcık da olsa bilgi sahibi olursak gelecek nesillerimize, çocuklarımıza tertemiz bir deniz bırakabiliriz. Arkadaşlar, bu müsilajın içerisine dalmadan önce sizlere müsilajın ne olduğunu anlatmak istiyorum. Çünkü bazılarınız Anadolu'da yaşıyor, bazılarımızın yaşadığı şehirlerde deniz
Abi bunun kaynağı ne olabilir? Kaynağı şu benim bildiğim. Deniz kendini savunuyor. Artık o kirlilik ve e, derece e, derecenin artmasından dolayı deniz kendini savunma. Bu denizin bir kalkanı yani, öyle düşünün.
olmasına rağmen hala müsilaj problemi yok ama olmayacağı anlamına gelmez. Bugün sizlerle birlikte müsilajın ne olduğunu öğrenelim, fikir sahibi olalım. Daha sonrasında dalışımıza geçelim. Müsilaj nedir arkadaşlar? Müsilaj, fitoplankton dediğimiz organizmaların çevresel faktörlerin de tetiklemesiyle beraber aşırı çoğalıp deniz suyuna salgıladığı sümüksü, organik, salyamsı bir yapı. Bu salya denize zarar veriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi denizin üst tabakasını kapladığı için güneşten gelen ışınlar denizin altına ulaşamıyor. Bu da neyi tetikliyor? Suyun altındaki bitkilerin fotosentez yapmasını engelliyor. Su altında fotosentez yapamayınca bitkilerde suyun altındaki oksijen yok oluyor arkadaşlar.
Bak buraları iyi dinleyin. Gırgırı bırakın, iyi dinleyin. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz aboneler. Okuyamadım, kusura bakmayın, sohbete daldım.
Bitkiler oksijen üretemediği için de arkadaşlar deniz altındaki bütün canlılık yavaş yavaş yok oluyor. Yani sadece mecazi anlamda değil, gerçekten Marmara Denizi ve içerisindeki yaşayan canlılar ölüyor. Bugüne kadar arkadaşlar neden böyle bir durumla karşılaşmadık da bugün patlak verdi, size bundan bahsetmek istiyorum. Üç sebebimiz var. Birincisi küresel ısınmayla birlikte deniz suyunun aşırı ısınması.
Evet, iki derece mi ne artmış ama o iki derece gerçekten ciddi bir önemlilik taşıyormuş bu konuda.
İkincisi denizlerdeki durağanlık. Üçüncüsü ve en önemli faktörlerden birisi de denizlerdeki kirlilik. Yani hepimizi ilgilendiren kısım arkadaşlar. Denizlere attığımız çöpten, fabrikaların attığı kimyasal atıklara, denizlere boşaltılan kanalizasyonlardan düzgün bir şekilde çalışmayan arıtma tesislerine kadar hepsinin bunda payı var arkadaşlar. Bunların bir tanesini bile ortadan kaldırabilirsek bu müsilaj sorununun çözüleceğini bize yetkililer söylüyor. Bugün sizlerle birlikte müsilajın içerisine gireceğiz ve gözlerimizle deniz altındaki canlılığı da nasıl etkilediğine bakacağız arkadaşlar. Üzerimi değiştiriyorum ve denizin altına girmeye başlıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda yanımda İsa Şahin Türk var. Boğaz'ın derinliklerinde videolarıyla kendisini zaten yakından tanıyorsunuz. Burada çok tecrübeli. İstanbul Boğazı'nda sürekli dalış yapıyor. Müsilajlı sularda da dalış yaptı. Bugün onunla birlikte
Hop, drop geldi. Bir beş saniye sayalım. beş, dört, üç, iki, bir, bir, sıfır. Drop geçti mi? Geçti mi drop? Çıtır bir drop girdi. Bekle, geçince şey yaparız. Sakin. Sakin diyor. Bir F beş atın. Geçer şimdi. Yalçın beşinci ayın yenilemiş. Hoş geldin. Tamam, geçti. Geçti.
ekip şeklinde sizlere müsilajı göstereceğiz. Ne düşünüyorsun abi?
Müsilaj daha önceden de geçen senelerde de görüyorduk az da olsa. Şubat ayında paylaştığımız videolarda da zaten var müsilaj. Ama Mart-Nisan aylarından sonra güneşle beraber daha çok oluşmaya başladı. Çok fazla arttığı için de yüzeye kadar çıktı. Şu anda da gördüğünüz gibi çok fazla müsilajla karşılaşıyoruz artık.
Kurtulabileceğimiz bir şey mi sence?
Her sene kurtuluyorduk ama çok fazla olduğu için şu anda kimse kestiremiyor. Ne zaman gidecek, tekrar ürüyor mu, sürekli artıyor mu? Bunlar şu anda gözlemleniyor. Net bir şey yok ama normalde her sene oluşuyor ve eriyor. Eriyen bir yapıda.
Normalde kirli yapı suyun soğumasıyla beraber zaten dibe çöküyor. Her sene kışın yok oluyordu. Bu sene bakalım hem temizliklerin etkisiyle hem de havanın soğumasıyla, suyun soğumasıyla beraber müsilajdan kurtulabileceğiz mi? Şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın inanılmaz bir çalışması var. Seferberlik ilan edilmiş durumda. Farklı şehirlerden farklı belediyelerin çalışanları el birliğiyle birlik olup denizlerimizi bu müsilajdan kurtarmaya çalışıyorlar. Biz de bugün sahil güvenlikle beraber tekneye çıkacağız. Arama kurtarma ekibiyle beraber bizlere destek verecekler. Oluşabilecek, karşılaşabileceğimiz olumsuz bir duruma karşı bizlerin yanında olacaklar. Müsilaja giriyoruz. Hadi bismillah. Daha şu anda suyun içerisine dalmadan bile denizin alt tarafında nasıl yoğun bir şekilde müsilaj olduğunu görebiliyoruz. Bakalım su altı görüntüleri nasıl olacak?
Oğlum gerçekten çok kötü bir şey ya.
Ne gibi bir zararı var? Zehirli bir şey mi müsilaj?
Müsilajın içerisinde şu anda toksin bir yapı bulunmadı. Sadece şekerli bir yapıda, yani sümüksü bir yapıda.
Aha.
O yüzden de sadece oksijeni kesiyor. Canlılar e, oksijen olan boğazdaki akıntılı bölgeye gidiyor. Buradaki canlılar sadece sayıları azalıyor ve uzaklaşıyor. Ama azalıyor.
Oksijensiz alanda canlı sayısı azalıyor.
E, sadece dipte yaşayan bentik canlılar var. Onlar yuvalayan canlılar. Onlar ayrılamıyor. Oksijensiz ve besinsiz kaldığı için ölüyorlar. Böyle bir midyeler.
Mesela midye. Onlar mesela ölüyor. O yüzden hızlı bir şekilde o canlıları da kurtarmak adına müsilajdan kurtulmak lazım. Biraz da kötü görünüyor ya. Yani sen şimdi daha önceden daldın.
Evet.
Ne bileyim, zararı var mı cilde milde?
Ya, gö- gö- <laughs> Görüntüsü öyle.
Yüzümüzde para kazanıyoruz ya şimdi. <laughs>
Bugüne kadar girdik. Denizden kaynaklı ben zaten hiç hasta olmadım. Yani bir mikrop kapmadım.
Tamam. Aha.
Tuzlu su olduğu için eritiyor ve mikrobunu öldürüyor aslında.
Eğer sen hazırsan yavaş yavaş suya girelim. Şöyle bu içerisinde bulunduğumuz alanı böyle tarayarak bir devam edelim.
Abi baksana ya.
Denizaltı canlılığı ne durumda? Müsilaj ne durumda? Bitkileri kaplamış mı? Suyun altında da suyun üstünde göründüğü
Ya aga trolleyeceksiniz, durun bir dakika. Bana bir bırakın. Biraz abone modu alalım. İnsanlar trollüyor. Şu olayı bir ciddi dinleyin oğlum. Her yayın troll troll. Nereye kadar ya? Selamünaleyküm aboneler.
kadar yoğun mu bir bakalım hazırsan.
Tamamdır, bakalım.
Süper bir ekip olmadık mı? Daha öncesinde de zaten biliyorsunuz Kız Kulesi videosunu çekmiştik. Ne zaman arasak bizi hiç kırmıyor. Çok teşekkür ederim. İsa'nın kanalına da koyacağım arkadaşlar kanal sonuna.
Her zaman baş tacısın.
Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok özel videolar çekiyor. Ben müptelasıyım Boğaz'ın derinliklerinde videolarının.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Vallahi. Hadi başlayalım. Şimdi normalde kışın bile daldığımda bu bereyi kapatmıyorum ben ama müsilajdan dolayı.
Kapat.
Abi çok delay var. Biliyorum babacım, uğraşıyorum. Uğraşıyorum, çözülmüyor delay. Ben anlamadım gitti bu işi yani. Ya benim yayınımda yok abi. Delay, delay dediğimiz şey nerede? Yok abi bende öyle bir şey. Bu niye kendi kendine delay yapıyor ya? Yayında benim delay olmaması lazım. Ha, en iğrenç şey chatte iletişim kuramıyorum ya. Ben bir şey söylüyorum, siz var ya yirmi saniye sonra yazıyorsun. Sabahtan beri idare etmeye çalışıyorum. Gerçekten çok kötü. Yok abi öyle bir ayar. Hayır, drop yemiyorum. Yani gecikme de yok. Bilmiyorum, anlamadım. Hiçbir yerde gecikme de mesela bak Q diyeceğim, Q. Yazın mesela.
Oha! Oğlum kaç saniye?
Saçların çok kötü olur. <laughs>
Aynı zamanda yanımızda Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndan sualtı arama kurtarma ekipleri de var arkadaşlar. Onlara da çok teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı. Karşılaşabileceğimiz herhangi bir olumsuz durumda müdahale edip bizleri kurtaracaklar. Çok teşekkürler, sağ olun.
Saydım yirmi yirmi iki saniye.
İnşallah karşılaşmayız ama. İnşallah. Tamam komutanım, biz giriyoruz yavaş yavaş.
Ben bir döneyim, tam dik tutayım botu.
Tamam.
Akıntı var çünkü.
Tamam, okey.
Bakalım. Bir dakika, bir dakika bakayım hemen. Yayın ayarları panelinden bakayım. Bekle, bakayım oraya da. Ayarlar, yayın, bekle. Düşük gecikmede. Evet, bayağı düşük gecikmede. Burada bir problemim yok. Atahan hoş geldin. Burada bir problem yok Johnny. Yani bir yerde bir problem var ama nereden patladığımızı çözemiyorum. Yo, internette bir problemim yok. Baksana şurada da yok. Bak yayın gecikmesi etkin değil. Otomatik yeniden bağlan ne demek onu bilmiyorum. Bu yayını kapatınca yeniden bağlanma falan olayı herhalde. Ama yani bir yerde delay'im yok. Kendi kendine delay koyuyor yayın. Onu da çözemedim. Yani nasıl olacağını bilmiyorum. Senin attığın yer açık değil.
Arkadaşlar derinlik hakkında bilginiz var mı burada? Derinlik hakkında bilginiz var mı?
Derinlik yok.
Ben şimdi girer önce bakarım, ona göre şey yaparım.
on iki metre. on iki metreymiş İsa. Şu anda bulunduğumuz noktada on iki on beş metrelik bir derinlik var. İsa'yı da beni de zorlayacak bir derinlik değil. O yüzden rahat bir şekilde size bütün görüntüleri göstereceğiz.
Yo, drop da almıyorum yayında.
Öncelikle size bir parça müsilaj göstermek istiyorum. Şöyle biraz alayım. Gerçekten kaygan bir yapısı var.
Spellion hoş geldin.
Tarif ettiğimiz gibi hani tutunması çok zor.
Ay.
Sümüksü bir yapısı var, hemen elden kayıyor. O yüzden gerçekten bunu temizlemek de çok zor olacaktır. Şöyle gösterebilirsem kaygan ve yumuşak bir yapısı var. Yani bunun içerisine dalmayı ben de istemem arkadaşlar. Ama bir kişinin denize attığı çöpü engelleyebilirsek bu videoyla yarınlarımız bambaşka olabilir. Her şey denize atılan küçücük bir çöple başlıyor. Bunu da unutmayın. Devam edelim abi. Ufak ufak bir dalalım biz.
Siz de raenee koduyla hem bir elli T L benim gibi indirim alabilirsiniz hem de ufak çekilişler kazanabilirsiniz. Eyvallah abim ve Hawk Gaming Chairs. Hayırlı olsun kardeşim. <laughs> Bir geldi geldi Zikri askerden döndü. Oğlum şuna bak ya. Oğlum her şeyi geçtim. Buradaki canlılara çok yazık ya.
Gerçekten çok üzücü arkadaşlar. Yani denizin altında o gördüğümüz tertemiz, pürüzsüz su yok. Her santiminde müsilaj parçaları var. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi teknelerin bağlı olduğu halat müsilajla kaplanmış durumda. Müsilajın sadece yüzeyden temizlenmesi yeterli olur mu bilmiyorum. Su altının da oksijenlendirilmesi lazım. Zaten bu konuyla alakalı bakanlığın başlatmış olduğu bir eylem planı var. Onlardan da bahsedeceğim sizlere. Ama çok kötü ya. İsa, abi ne düşünüyorsun?
Harbi çok kötü bir durum ya.
Of. Ya şimdi zaten gördüğünüz gibi sebepleri açık. Denizin ortasında bir şişe. Sizin dalış videolarında izlediğiniz o güzel
Baba şu bidonu da atmazsın be.
videolarda bile çuval çuval çöp topluyoruz abi, doğru değil mi?
Girişte çöpler zaten karşımızda. Böyle kıyısal bölgelere daha çok birikiyor akıntıyla. Bunların denize ulaşmasını engellememiz gerekiyor.
Bilmiyorum kamerada ne kadar gözüküyor ama GoPro'da ne kadar gözüküyor ama denizin altı çöp dolu. Onu söyleyeyim. İnsani atıklar dolu, plastik şişeler dolu. Hayatımıza giren bir maske var zaten. Büyük
Herkes deli gibi maske atıyordur kesin ya.
bir belayla uğraşıyoruz. O kullandığımız maskeler var suyun altında. Yani arkadaşlar bunu tutup çöpe atmazsanız o da uçar gelir denize düşer. Denize düşmezse doğaya gider. Tekrar tekrar söylüyorum, bütün videolarımızda söylüyorum. Mesela şu an senin çekmiş olduğun dalış videolarını izleyebilme lüksümüz var mı bu görüntüde?
Maalesef.
İmkanı yok. Suyun altında bir tane yazık balık gördüm. Öyle bir kaçtı gitti ki ya benden korktu ya da gerçekten yaşanılmaz hale gelmiş.
Senden korkmuştur ha.
Marmara'nın suyundan kaçmaya çalıştı.
Arkadaşlar görüntüleri gördünüz. Gerçekten içler acısı. Şu an senin alışık olmadığın bir durum. Hiçbirimizin alışık olmadığı bir durum. iki bin yedi yılında bir görülmüş müsilaj. Ama bu kadar yoğun olmadığı için o hızlı bir şekilde çözümlendirilmiş. Şu an çok yoğun, gerçekten daha önce karşılaşılmamış bir felaket var.
Balıklar burada bile var. Yaşamaya çalışıyorlar çünkü çoğunun yuvalayarak yaşama tarzı var. Ayrılamıyorlar buradan. Sizin hiç yüzeyde müsilaj görmediğiniz yerlerde bile e, zeminde aynı şekilde müsilajlar var. E,
Bana sorarsan suyun üstünden daha çok bir şekilde, daha yoğun
Şu altta evet, benim de gördüğüm suyun üstünden çok altına asıl yani zarar vermiş.
bir şekilde suyun altında müsilaj var.
tabii üzerindeki çok azı, yani aşağıya biriken tabaka daha fazla.
Evet. Peki arkadaşlar, müsilajla savaşta hangi boyuta geldik? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın organizasyonuyla Marmara Denizi eylem planı hayata geçirildi. Bu eylem planı arkadaşlar Marmara Denizi'ni koruma altına alacak kısa, orta ve uzun vadeli bütün planları içeriyor. Yetkililerden aldığımız bilgilere göre arkadaşlar Marmara Denizi'nin üç yıl içerisinde eski haline dönmesi hedefleniyor. Bu videoyu çektiğim an itibariyle temizlik işlemleri son hızıyla devam ediyor arkadaşlar. üç yüz altmış farklı bölgede altı bin yüz elli sekiz metreküp müsilaj temizlendi. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Sizlere şöyle göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz şişeden on iki milyon üç yüz elli sekiz bin şişe müsilaj şimdiden denizlerimizden temizlendi bile.
İyi.
Ama
Tabii oğlum, hoş geldin bu arada Koray. Ya, en tehlikelisi orasıdır zaten.
bu hızla devam ederse üç yıl içerisinde eski haline dönmesi öngörülüyor. Umarım hızlı bir şekilde bu beladan kurtuluruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın başlatmış olduğu seferberliği
Bu hızlandırılır ya, üç yıl denildiğine bakmayın. Bu hızlandırılırsa daha da daha da yakın bir sürede çözülür bu bence.
takdir ediyoruz. Bütün belediyeler ortak bir şekilde çalışıp denizimizi,
Ha mesela Falcon, ben de o kafadayım bu arada. Yani insanlar sadece pet şişe falan olduğunu düşünüyor da gerçekten bence e, kimyasal atıklar daha çok zarar veriyordur. Yani asıl en büyük tehlike kimyasal atık. Yani bizim bu şişeler mişeler okey de kimyasal atık çok çok daha tehlikeli.
Marmara Denizimizi ve farklı illerde olan müsilajı temizlemeye çalışıyor. Sen de bize destek verdiğin için çok teşekkür ederim abi. Ne zaman arasam destek veriyorsun, yalnız bırakmıyorsun.
Ne demek, sağ olasın.
Arkadaşlar İsa'nın kanalını buraya bıraktım.
Her zaman.
Delimine kanalını da buraya bıraktım. Daha çılgın, daha eğlenceli, daha bilgilendirici videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sıkıntı ya. Gerçekten sıkıntı. Harbi büyük sıkıntı bu arada ya. Oğlum şu delay çıldırtıyor beni. Ben şu an Q diyorum yine, bak kaç saniye sonra yazacaksın, sayıyorum bir. yirmi üç saniye ne demek? Ben bu chatle nasıl yayın yapabilirim oğlum? yirmi üç saniye delay ne ya?